Başkasının hayali, bir fenerci kızı. Etrafı dağılık, engebelli, karma karışık. Elleri ve yüzü çilli, beraber yürümek için istekli. Restoranda oturmuş, sevdiğini beklemiş. Gemici tayfası, kara bulutun haberci, ellerinde gazete, bağırıyor genç delikanlı. Bir gemi yanaştı limana, bu gelen hangi tayfa? Fenerci kız koştu, sevdiğine kavuşmaya. Uzun beklemeden sonra gemi yanaştı limana. Liman kalabalık oldu bir anda. Bir bir indi çalışanlar. Ağır yaralıydı biri. En sonunda yaklaştı sevdiği. Toparlıyordu biri. Tek ayağını kaybetmişti. Onu görünce sarıldı fenerci kızı. Ne oldu sana gemicinin tayfası? Denizde saldırmıştı denizin aslanı. Koşamayacak, zar zor yürüyecek, değnek bundan sonra dostu olacak, fenerci kızı ise hep yaralı.